otuz beş.
Merhaba sevgili gündem dostları. Remzi Kazmaz hemen otuz beş diye girerken e, kendisini bir dakika durdurduk.
Ha sen diyeceksin tamam.
Tabii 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 ben şu an canlı yayındayız zaten.
Ha.
Remzi Kazmaz'ın ofisindeyiz. Bugünkü sabah duruşmasına yetişemedik ama e, Bodrum Gündem olarak tarafların e, sesi, gözü, kulağı olmak gibi bir biliyorsunuz misyonumuz var. Öncelikle programa hoş geldiniz. İyi misiniz?
Ha.
Bunu bir soralım. İyi misiniz bugünkü?
Bugün e, gerçekten e, bir sıkıntılı gündü bizim için. Fakat e, bütün e, moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü bugün birçok dostum, yol arkadaşım yanımdaydı. O nedenle hala onlarla görüşüyorum. İyiyim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük. E, bugün niye yanınızdalardı? Bugün bugün siz niye ağır cezada yargılandınız? Beni arayan arayana Remzi Kazmaz ağır cezada yargılanıyor neredesin diye. E, ne oldu? Niye bugün böyle bir duruşmayla kamuoyunda yer aldınız?
Evet. Neden ağır cezada yargılandım? Ee, onu hemen açıklayayım size.
Ne yaşandı?
Ee,
Bilmeyenler için aslında kısa bir özet geçin çünkü herkes her e, olayı takip edemiyor, her aktiviteyi, her e, haberi de gör, göremeyebiliyor.
evet.
Siz hangi olaydan ötürü bugün mahkemede hakim karşısındaydınız? Oradan bir giriş yapalım mı?
Evet. Güvercinlik R E S ile ilgili Güvercinlik Mahallesi'ne yapılmak istenen e, halkı bilgilendirme toplantısı Ç E D'in ön aşamasıdır. Ç E D alabilmesi için halkın bilgilendirme toplantısı yapmak gerekiyor.
Bu sıradan bir prosedür aslında. ÇED raporu gereken bütün e, projelerde bu geçerlidir.
Evet, evet.
Doğru mu? Sadece RES'ler için değil. Devlet e, bu raporu öngördüğü her proje için ister. Doğru muyum?
Aynen doğru, doğrudur.
Tamam. Buyurun.
Ee, Yıldız A Ş daha evvel de bu bölgede iki kez e, Ç E D raporu aldı ama o köyün, yedi köy var orada, halkın hiçbiri orada R E S kurulmasını istemedi. Ama Yıldız A Ş vazgeçmedi bu inadından. Üçüncü kez Ç E D olumlu raporu alabilmek için biraz gizlice. Neden gizlice? Çünkü tebligatı muhtarlıklara yapması gerekirken tebligatı belediye yaptı. Fakat bilinmeyen olay mahalleden uzak bir yerde Ç E D toplantısının haberini biz aldık. Ben kaymakama gittim bu konuyla ilgili.
Hı.
Dedim ki efendim bu muhtarlıklara yapılması gereken olay.
İbraz edilmesi gereken bir evraktır.
Evet. Evet, tebligat yapılmadan böyle bir olay usulsüzdür.
Tamam.
Şu anda da yapılmak istenen bu usulsüz olayı usulsüz bir toplantıya dönüştürdüler. Ben jandarmayı oraya gönderiyorum. Siz oraya gidip bu konularla ilgili toplantıya katılacaksınız dedi. Ben de Yediköy'ün muhtarını alarak Güvercinliğe gittim. Ben geldiğimde başlamıştı toplantı. Sorduk neden bize haber vermediniz? Biz belediyenin levhasını astık.
Dedi ki yedi tane köy var burada. Yedi köyün muhtarını asmadınız, neden oraya astınız? Bu yasal değildir, usulsüzdür bu toplantıyı yapmanız.
Usulsüz mü? Belediyeye ibraz etmesi yetmiyor mu?
Usul tabii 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 tabii. Hayır hayır hayır. Eksiktir, bu eksiktir, tamam mı?
Tamam.
Eğer o bölgede muhtarlık yoksa belediye asarsın. Ama muhtarlığımız var. Kumköy, Pınarlı Belen, Çamlık, e, Yalı Çiftlik, aynı zamanda Kızılağacı muhtarlıkları var.
Kızılağaç'ta.
Hiçbir muhtara bu konuyla ilgili tebligat gelmediğinden dolayı bir haber herkes. Biz de belediyeden öğrenince muhtarları telefonla arayarak oraya gittim.
Tamam.
Gittiğimde e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı görevli iki kişi elindeki tutanaklarla birlikte orada bir şeyler yazıyordu. Avukat olduğumu söyledim. Köylülerle beraber geldim. Biz burada res istemiyoruz söyledim. Ama res isteyenler var deyince kimler dedik. O tutanaklarda yazılan isimler hiçbir köyde oturmuyorlardı. Daha sonra burada çıkan bir infial oldu. E, bu infial neticesinde köylüler ve çevreden gelen S T K'lar bu olaya tepki gösterdiler.
Çok özür dilerim. Oraya gireceğiz ama biraz önce önemli şeyin altını çizdiniz. O tutanakta adı ve imzası olan kişiler o yedi köyün hiçbirinde oturmuyor muydu? Tutanak bu durumda usulsüz ve kanunsuz bir içerik midir?
Oturmuyorlardı. Kesinlikle. Tabii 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 tabii. Tabii hatta muhtarlar sordu.
Bu da önemli. Hı.
Muhtar, Yalı Çiftlik muhtarı çok iyi benim yanımda sordu. Hangi köydensin? Biz burada oturmuyoruz dedi. Otursam ben seni tanırım zaten diye böyle tartışmalar oldu.
Gergin bir ortam.
Gergin bir ortam oldu.
Tamam.
Bu ortamın gerilmesine neden olan aslında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı o iki elemanın birisinin durmadan böyle üstenci bir tavırla beraber sırıtması, ötekinin de halkın sorularına cevap vermemek için veya verirken yüksek sesle azarlayarak konuşması bu tepkiyi provoke ortamına çevirdi. Ben yanına giderek dedim ki bu tavrınız yanlış. Hatta benim yanına gittiğimi tanık ifadelerinden de kendi yanlarında çalışan tanığın vermiş olduğu ifadede de var. Avukat olduğunu söyleyen biri e, Selda Hanım'a gelerek böyle yapmayın, ortamı germeyin, yandaş gibi davranıyorsunuz dediğini duydum ve e, ondan sonra ortamı o avukat sakinleştirdi. Ben tam sakinleştirdim, geri gelirken bu sefer e, mevcut masada bulunan ve başkalarının yazıldığı iddia edilen tutanak, ben görmedim onu. O tutanağa karşı almaya çalıştılar. O çalışmaya
Vatanda kim çalıştı? Vatandaş mı çalıştı, siz mi çalıştınız? O tutanağı kim almaya çalıştı?
yok, ben zaten tutanakla hiç ilgim olmadı.
Hı.
Ben uzaktayım. Ben tam kitlenin ortasındayım ki her iki tarafı da önlemeye çalışıyorum kavgayı.
Tamam. Tutanağı memurdan almaya mı çalıştılar?
Tutanağı memurdan almaya çalıştılar.
Tutanağı memurlar almaya çalıştılar.
Ee, ve bu çalışma esnasında tutanak yırtıldı. Şimdi tutanağın kim yırttığını iddia ediyorlar. Bugünkü duruşmada tutanağı sözüm ona çevre müdürlüğünde çalışan insanlar suç olayını ortadan kaldırmak için kendi tuttukları tutanağı yırttı söyleniyor.
Hmm. O isimlerin fark edilmemesi için iddia o.
Evet.
Sizin iddianız o.
Ee, onlar ilk baştaki iddiası da tutanağı işte orada kalabalık gruptan gelip aldılar. Son son e, ten, şeyde ifa, talimatlı ifadesinde ben dün okudum onu. Remzi Kazmaz tutanağı yırttı. Bu bardağı taşıran son damla oldu. Çünkü asıl suçu işleyenlere karşı biz gençtirler, memurdular, kıyamadık ve dava açmadık. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali onlar bize karşı bir dava açınca bir tek beni seçtiler ki ben o ana kadar etik ve ahlaki davranışımla oradaki ortamın gerilmesini engelleyen tek kişi bendim ve emniyet görevlileriyle beraber iş yaptım. Hatta ayrılırken bana orada jandarma komutanı, avukatım çok teşekkür ederiz, olaysız kapattık bu işi diye de söylediler. Sonuçta orada herkesin hemen hemen ağzında bu çevrede çalışan insanlara karşı vatan haini cümlesi çıktı. Yandaş şirketin yandaş elemanları gibi çalışıyorsunuz şeyleri çıktı.
O kaos anında insanlar farklı hakaret tarzı cümleler, gergin cümleler söylediler.
Evet. Söylendi, söylendi. Bunları şey etmeye gerek yok.
Tamam.
Ama bunları benim söylediğime dair e, e, olunca orada gerçekten e, ben de düşünüyorum bu konuyu. Söylenecek ve isimleri bilemediğinden dolayı benim isim verdiler. Benim ise toplantı dağılmak üzereyken bugüne kadar adrese teslim projelerle ÇED raporu verenler bu ülkeye karşı gerçekten hainlik yapıyorlar. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi uluslararası sermayeye peşke çeken İliş'te Kaz Dağları'na, Cerrahtepe'de, Menteşe'de, Akbelen'de biz bunları gördük. Yani bunların altına imza atan insanlar gerçekten bu ülkeye hainlik yapıyorlar. Ben de bu işlemi yapanlara karşı şunu söyledim, inkar da etmiyorum onu. Ya bu işlemleri yapanlar hakikaten vatan haini gibi davrandılar. Vatan haini gibi davrandılar. O, bu cümle sadece işlemlere karşı olan bir cümledir. Ben şahsa yönelik kesinlikle vatan haini kullanmadım. Onlar da biliyorlar. Oradaki herkes de biliyor. Çünkü tam toplantı bitti giderken bu olay meydana geliyor. Deseydim zamanda söylerdim. Yani ben sürekli olarak ayıran, huzuru oraya getiren biri olarak böyle bir olay kullanmanın hayatın olağan akışına uygun değil.
Sayın Kazmaz, niye ağır cezadasınız? Niye başka bir, yani benim gibi şaşkın insanlar, yani biri birine hakaret ettiğinde biz ağır cezadaki Yine Bodrum'dan birileri birine hakaret ettiği için, hatta Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği için kimse ağır cezada yargılanmadı. Siz niye ağır cezada yargılanıyorsunuz?
Evet, bu, bu kamuoyunda biraz ses getiren bir soru.
Farkı ne bunun? Evet, bu değişik bir şey. Niye siz ağır cezadasınız?
Evet. Şimdi ben eğer, eğer normal yolda birine böyle bir hakaret etsem, benim yargılanacağım yer asliye cezadır.
Niye diğer köyünde değil?
Herkesin yargılanacağı yer asliye cezadır.
Asliye ceza.
Suçun niteliği bakımından, suçun cezasının az olması bakımından asliye cezadır. Ama biz avukatlar kamu adına hareket eden, kamu adına vazife yapan insanlarız. Bir avukat eğer bir işi yaparken üzerinde vekaletnamesi varsa, vekaletnameye dayanarak işlem yapıyorsa, müvekkilin hakkını vekaletnameye dayanarak avukatlık vazifesi içerisinde savunmasını yapıyorsa, ben, hakim ve savcıların kesinlikle arzla yargılanır. İster bir yıl ceza alsın, ister üç ay ceza alsın, ister otuz yıl ceza alsın. Fark eden bir olay yok. Mesleğimizden dolayı arzla yargılanıyoruz.
Görevinizi yaptığınız esnada mesleki olarak yapıyorsanız ve hukuk çerçevesinde de vekilseniz, vekil olarak bunu icra ediyorsanız ve o anla ilgili yaşanan, yaşandığı iddia edilen olumsuzluklardan dolayı ağır cezada mısınız?
Evet. Evet. Aynen. Kesinlikle bu. Olay bu. Bunu böyle.
O yüzden ağır cezada. Çünkü insanların kafası çok karışık. Remzi Kazmaz ne yaptı ya da ne yaptığı iddia ediliyordu da ağır cezada yargılanıyor.
Arzla yargılanıyor. Evet. Aynen, onlar da haklılar. Çünkü görevimizden dolayı, görevimizi yaparken işlemiş olduğumuz herhangi bir suç varsa bu suç ister sulh cezada mahkemesinde görülsün, ister asliye cezada mahkemesinde görülsün, ister anayasa. Kesinlikle bizim yargılandığımız yer ağır ceza mahkemesi. Ki bu suçun şeyi üç aydan başlıyor, üç yıla kadar ağırlaştırılmış bir şekilde gidiyor.
Ee, savcı sizinle ilgili nasıl bir mütalada bulundu? Ne istedi?
Yani e, dava devam ederken konuşmak istememekle birlikte ben şunu isterdim.
Biz hani iddiaları bilmek isteriz. Mümkünse açıklanmaz.
Bütün deliller toplansın.
Hı.
Bütün deliller toplansın. Varsa ortada video çözümü yapılsın. O çözümünü ehli birileri yapsın. Yazılı hale getirsin. Usul anlamda İstanbul Barosu avukatıyım. İstanbul Barosu'na herhalde bir yazı dahi yapılmamış. Tanıklar daha yeni dinlenmiş. Bu konuyla ilgili lehe ve aleyhe konuşmalar yok. Avukatların yapacağı savunmayla ilgili sunacakları ek dilekçeleri var. Yani ben e, Savcı Bey'in bu konularla ilgili çok acele ettiğini düşünüyorum. Ha tabii ki o kamu adına hareket eden e, biridir. İsteyebilir. Ama ben derdim ki istemeden önce dosyayı tam tekemmül haline gelsin, oluşsun, bütün iddialar ortaya konulsun. E, daha yeni yeni e, henüz daha iddialar ortaya konulurken bugün biz de hayrete düşürdü. O nedenle ayın yirmi üçüne atılan bu davada biz de savcılık mütalasına karşı e, Cevap vereceğiz. Savcı Bey bu konuyla ilgili Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci maddesine göre cezalandırmamı istiyor. Haliyle kamuda, onlar da kamuda çalıştan dolayı yüz yirmi beşinci madde her ne kadar bir yılla ise de orada arttırım var. O arttırımı da ona eklemek kaydıyla beraber daha yukarı bir ceza. İkinci bir Ekrem İmamoğlu olayı da böylece yaratılmış ve konuşulmuş oluyor. Biri ahmak, biri vatan haini. Bu cümlelerle beraber davalar açılmaz. Ben biraz da buna değinmek istiyorum. Bir ahmak olayıyla bir vatan haini, vatan haini subjektif bir kavramdır, göreceli bir kavramdır. Toplumda birçok insan kızdığı zaman hakaret kastı yapmaksızın her maddi unsur anlamda, manevi unsur anlamda vatan haini diye tepkisini gösterir. Ama bizim tepkimiz kişilere değil, işleme olmasına rağmen vatan haini o kadar ciddi alındı ki soruşturma yapan savcı hemen bunu duyar duymaz, bilemiyorum artık ismim mi baktı yoksa yanlış yere mi baktı, benimle ilgili Adalet Bakanlığı'nın soruşturma istedi. Oradan gelen soruşturma akabinde e, Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'ne kapsamı dahilinde alındı. Şimdi bizim yirmi üçünde yine Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'ne Ekim, Ekim'de biz e, bize karşı isnat edilmeye çalışan bu suçlamaya karşı biz de savunmalarımızı yapacağız.
yirmi üç Eylül mü? yirmi üç Ekim.
Bugün bu birinci davaydı. Aslında bana göre ikinci davaydı ama bugün aslında savunmaya yönelik bu denli ağır bir iddianame vardı ortada. Ne demek bu? Ben avukat olarak savunma sınırlar içerisinde kalan her türlü meşru olayı söyleyebilirim, yapabilirim müvekkilimine. Anayasanın otuz altıncı maddesi bunu emreder. Bu vesileyle bir hareket yaptım. Hukukçuluğuma karşı işlenen, isnat edilen bir suçlama oldu bu. O nedenle savunmayı savunalım adı altına yapmış olduğumuz bu mahkemeye bütün meslektaşlarım katıldı. Baro başkanları, baro yardımcıları, milletvekilleri, milletvekilleri geldi.
Milletvekilleri de yanınızdaymış. Cumhuriyet Halk Partisi evet öyle söyledi arkadaşlar.
Evet. Ve bu konularla ilgili onlar özellikle hem benimle ilgili hem hukukla ilgili bu tür davalarla açılarak hem yargıyı meşgul etmesi hem bu konularla ilgili başka biri söylese asla olmayacak ama avukatlara karşı bu kadar kolay dava açmanın yoluna açılmasının anlamını ve amacını biraz orada tartıştılar. O vesileyle beraber bunu başka biri başka birine söylerse hemen geçiştirebiliyorlar da ama bir avukata karşı bugün Can Atalay içeride. Yani Can Atalay'ın yapmış olduklarına baktığın zaman sanki devleti yıkacakmış gibi tayır, tuğyur yapmış birçok iftira atmalarına rağmen Ve bugün içeride ona yakın avukat var. Bunların çoğu da çevre avukatlığı yapmış. En ufak bir şeyden dolayı içeri atılabiliyorsa avukatlara değil savunmanın önü kesiliyor. Yani yürütmenin savunma üzerindeki etkisini maalesef biraz da yargıyı sopa olarak kullanarak işi farklı boyutlara getirip savunmanın sesini kesmeye çalışıyorlar.
İddianız o.
İddiamız o.
Peki bir şey soracağım. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi sonuçta Disiplin Kurulu, M Y K Disiplin Kurulu üyesisiniz. Partinizin olaya bakış açısı, merkezden arandınız mı konuyla ilgili? Genel başkanınız aradı mı? Herhangi bir şey söyledi mi? Bu, bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Evet, e, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu üyesiyim. Bu konuyla ilgili hem Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olmam sıfatıyla hukuktan sonra Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi bu konularla ilgili beni aradı ve gerekeni yapacağını, hatta bugün duruşmaya geleceğini de söyledi. Genel Başkanım şu anda Amerika, Amerika'da Sosyalist Enternasyonel dolayı. Ama bu dava çok su kaldıracak bir dava olacak. Çünkü e, biraz da benim içine taşıdığım kimlikten dolayı asıldığını ben hissediyorum bu davanın.
Ama siz de her yerdesiniz. Nerede eylem var siz oradasınız. Bir rahat durmuyorsunuz. Dönem dönem ben bile sizinle tartışıyorum biliyorsunuz.
Evet, biraz e, aktivist.
Bodrum Gündem takipçileri de şaşırıyordur şu an sizinle yaptığım röportajı ama ben işimde hep tarafsızımdır.
Evet.
Nasıl size bugün söz hakkı tanıyorsam bilinmelidir ki R E S firmasının da sizin iddialarınız, söylemlerinizle ilgili her türlü cevap hakkı vardır. Vakiler ister yazılı gönderirler, ister sözlü bir e, röportaj yapmak isterler.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bunu da buradan ben ilan etmiş olayım.
Tabii tabii tabii. O konuda herhangi bir şey yok. Herkes tabii eleştiri hakkı saklıdır. Etik ve ahlak kurumları içerisinde yapılabilir. Benim zaten bugüne kadar şirketin davasını üç kez kazandım. Şirketle ilgili tek bir laf dahi söylemedim. Benim şirketle işim yok.
Hı hı.
Şirkete bu ÇED raporu veren siyasilerle bizim işimiz. Ben siyasi kimliğim olduğundan dolayı da bu davanın asılma ihtimalinin var olduğunu, savunmanın belki böyle sesini keseceğini, anlayışla beraber asılabileceğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bu güvercinde aslan üç tane rest davasını biz kazanınca biraz da bu konularla ilgili tepki çekmiş olabilirim. Yani dediğin gibi ben her yerdeyim. Cerrahtepe'deyim, Kaz Dağları'ndayım.
Evet, bir rahat durmuyorsunuz.
Ee, yani biraz öyle diyorlar.
Görünen bir kimliksiniz.
Yani hukukçuluk anlayışım farklı diyelim. Ee, insan hakları ve çevre hakları mücadelesi içerisindeyim. Hem de siyasi olduğumdan dolayı da bu ülkenin demokrasisini, hukuk devleti inşa sürecine, laikliğe katkım olabildiğince olacak. Yani bu davalarla beraber bizim sesimizi kesmeye e, kalkacaklarını sanıyorlarsa yanılırlar. Hatta ve hatta burada açık olarak da söyleyeyim. Önemli orada bu konularla ilgili yani İnsan hakları mücadelesiyle ilgili, yani doğa ve çevre ve hayvan haklarıyla ilgili mücadele bir ceza alsam dahi bile oğullarıma gösterecek bir madalyam olur benim duvara asılı çerçeve içerisinde. Bunlar bizi korkutmaz. Korkutmayacak da. Zaten korkarsak bu yola girmeye gerek yok. Avukatlar bu yola girerken savunma hakkının çok güçlü olduğunu, zor olduğunu, çetrefilli olduğunu bile bile giriyorlar. Evet, biz çok azız. Fazla değiliz. E, bazen içeri atıyorlar. Daha çok azalıyoruz. Ama arkadan genç nesil geliyor. Konuşmak zorundayız. Bu ülkeyi savunmak zorundayız. Çünkü her geçen gün karanlığa doğru giden bir yolda bir mum ışığı olmak gerekir. Ben de onu yaptım. Yediköy'ün muhtarının vekaletnamesini aldım. Bodrum'u gerçekten Ankara'dan yandaşa teslim, adrese teslim, projelerle beraber tarihi kimliğini tamamen yok ettiler. Yok etmeye de devam ediyorlar. Bizim güvercinlikte bu resler kurulsaydı kime faydası vardı? kırk kilometreki alan içerisinde sekiz adet resin kurulduğu zaman kesinlikle kamuya hiçbir faydası olmayacaktı. Halka hiçbir faydası olmayacaktı. Sadece o kadar kilometre alan içerisinde Bodrum'un en güzel yerini bir şirkete verilecekti. Kaç yıllığına? doksan dokuz yıllığına. doksan dokuz yıl sonra orada ben res kalacağını zannetmiyorum ama o toprak kalacak kime? O şirkete. O şirket o toprağı ne yapacak? İşte bu anlamda rantiye kokan bu tür tavırlara mutlaka birilerinin ses çıkartması gerekiyor. Toplumu sindirmişler. Toplum korkuyor.
Peki, e, siyaset sizin işiniz. Bir konu verince de siz biliyorum uzun saatler konuşabiliyorsunuz. Alternatif enerji kaynaklarına karşı mısınız? Bu resler buraya kurulmayacak, oraya kurulmayacak, nereye kurulacak peki? Hani sonuçta katı atı, katı yakıta karşısınız, onu biliyorum.
Evet.
E, alternatif enerjiler arasında rüzgar enerji santrali var, güneş enerji santrali var. İşte bir iki tane de alternatif var. E, onlar nereye kurulacak peki Sayın Kazmaz?
Bu da güzel, bu da güzel bir soru.
Yani ona dava açıyorsunuz, öbürüne dava açıyorsunuz. Bu kurumlar nereden karşılayacak bu enerjiyi?
Yenilenebilir enerjiyi altını kalın çiziyorum.
Tamam.
Kesinlikle karşı değilim. Kesinlikle karşı değiliz. Güneş enerjisini özellikle bu ülkede hakim olmasını istiyoruz. Ama önüne birçok bürokratik engeller koyarak rüzgarla ilgili bu işi götüren firmalarla güneş enerjisi firmalar arasında aşırı bir rekabet var. Bir taraftan su ile hidroelektrik santrallerle kuruluyor. Buraya da dikkat çekmek istiyorum.
Oraya da karşı geliyorum.
Su fakiri, evet. Ben niye buna karşıyım? Su fakiri bir ülkeyiz. Su fakiri.
E, rüzgar enerjisine de karşısınız.
Kime?
Rüzgar enerjisine de kuruluyor.
Hayır, rüzgarın kurulduğu yere karşıyız. Rüzgar enerjisine karşı değiliz. Bak tepelerde var, çıkarız, onlar da karşı oluruz.
Rüzgar enerjisinin kurulduğu yerler kesinlikle tarım alanları, yaşam alanları ve rantiye alanları olduğu zaman halkın tepkisi ve yaşam alanlarına karşı bir tehlike arz ettiği zaman burada kurulmasına karşıyız. Ama rüzgar enerjisi santrallerine karşıyız. Bu birincisi. Güneş enerjisi santrallerine karşı bu. Çünkü yenilebilir enerji. Küresel iklim değişikliğinin meydana gelmesi ozon tabakasının delinmesidir. Ozon tabakasının delinmesi hep yenilebilir enerji kullanmadığımızdan dolayıdır. Yenilebilir enerji içerisindeki karşı olduğumuz tek olay şudur. Kesinlikle hidroelektrik santraller suyun ticaretleşmesi amacını taşıdığından dolayı, su fakiri bir ülke olduğumuzdan dolayı önce insanların sağlıklı beslenebilmesi ve ülkenin su sorununun olmaması açısından kesinlikle hidroelektrik santrallerini bakacaksın. Kamu yararı var mı? Halkın ihtiyaçları var mı? Eğer halkın ihtiyaçları önde geliyorsa kesinlikle halkın ihtiyaçları vardır diyerek buraya vermeyeceksin. İkinci neden karşıyız? Bir derenin üzerine altmış tane H E S kuruyorlar.
Evet. Tamam.
Bütüncül havza planlaması Avrupa ülkelerinde yapılmasına rağmen biz de bütüncül havza planlaması yapılmadan her önüne gelen gidiyor Ankara'da lisans alıyor ve istediği yere H E S kurabiliyor. Bu başı bozukluktur. Bu hukuksuzluktur. Bürokrasi bu konularla ilgili kendi yandaşlarına vermiş olduğu bu projelerle beraber Karadeniz'de bir kanser virüsü gibi gerçekten derelerin üzerine kurulan bu H E S'ler bütün dereleri kuruttu. Bunu gözlerimizle gördük, herkes gördü. O nedenle hükümet de gördü bunu. H E S'lere daha fazla müsaade etmiyor. R E S'ler kurulsun. Faydalıdır. Gerçek söylüyorum burada. Açık söylüyorum. Uygun yerlerde kurulduğu zaman biz kazma kürek alıp gidip yardımcı oluruz. Ama sen gelip bunu gelişin tepelerinde kurup da o çirkin görüntüyü Bodrum'a yayarsan, güvercinlik gibi yaşam alanları çok aktif bir şekilde çoğalan Bodrum'a bunu kurarsan sana tabii ki karşı çıkarlar. Bu nedenle R E S'leri gitsinler, gerçekten gitsinler. Uygun yerler dediğimiz dağlarda, tepelerde, daha çok rüzgar alan yerlerde ve yaşam alanları olmayan, zeytinlik olmayan yerlerde tabii ki kuracaklar. Türkiye enerji lazım. O nedenle biz bu ülkeyi sevdiğimizden dolayı zaten yapıyoruz bütün bunları. Neden biz R E S'lere karşı olalım? Niye G E S'lere karşı olalım?
Peki, Bodrum Gündem takipçilerine ve bizi izleyenlere son olarak ne söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere e, sizi önce e, e, söyleyeyim. Hem bir kadınsınız, kadınların e, basın alanındaki e, çok zor bir meslek olmasına rağmen uzun zamandan beri sizi takip ediyorum. Zaman zaman size kavga ediyorum.
Evet ediyoruz arada.
Evet, tatlı oluyor bu kavgalar. Tatlı oluyor ama sizin biraz inatçılığınız var bu konuyla ilgili. Ama bu mesleği yapan e, daha çok e, E, meydanda erkekler gözükmesine rağmen ama kadınların bu zorun meslek içerisindeki uzun zamandan beri takip ettiğim gündem e, konusunda ben sizi çok başarılı buluyorum. Bu bir mübalağa değil, gerçekten mübalağa değil.
Teşekkür ederim.
E, hem aktifsiniz, hem doğru habercilik konusunda, objektif habercilik konusunda çok hem e, yerinde kararlar veriyorsunuz ve tavizinizi görmedim bugüne kadar. Kim olursa olsun tavizinizi görmedim. O vesileyle beraber tebrik ediyorum, bu yolda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, ama Bodrum'a gelince, Bodrum haberciliğine gelince, ya ben bugün isterdim ki e, ülkeyi de e, gündemi de Bodrum'u da ilgilendiren böylesine ciddi bir olayda, yani yoğun bir katılımın olduğu bir olayda, e, yani kanal ismi vermeyeceğim, tek kanalın dışında haber, evet, evet, Kent T V'den, yani ben vermek istemedim, Kent T V'den.
Yok, Kent T V'den geldi arkadaşlar. Bodrum Kent T V'den sevgili Hamdi gitti tabii canım. Adını rahatlıkla zikredeceğiz meslektaşım.
Evet, o, o arkadaşları da takdir ediyorum, onlar da, evet, evet, kıt kanaat, ekonomik sıkıntı içerisinde hiç kimseye taviz vermeden yapılan haber karşısında ben saygıyla eğilirim.
O haberi vaktinde geldi. Ben gelemediğim için çok da başarılı. Kardeşlerimi de tebrik ediyorum.
Ülkemiz her yönüyle rant peşinde koşan insanların ağır saldırısı altında. Rant uğruna kadim toprakların hiçbir değerinin onların gözünde önemi yok. Eğer böyle bir ülkede siz doğayı, çevreyi ve hakları savunuyorsanız bunun zorluklarına da hazır olmak durumundasınız. Çünkü karşınızda organize bir kötülükle mücadele ediyorsunuz. İşte bu mücadele içinde bu mücadeleyi her noktada veren meslektaşımız mesleğini icra ederken sadece bu tavrı nedeniyle bugün mahkeme karşısına çıktı. Oysa o oradaki insanların haklarını savunmak için oradaydı. Orada doğayı savunmak, çevreyi savunmak için oradaydı. Ve oradaki kişilere yaptıklarının bu ülkeye yararı olmadığını hem ödevi gereği hem duyarlı bir yurttaş olarak ifade etmek için oradaydı. Böyle bir görev için yargılanıyor olmak, yargı önüne çıkmak başlı başına bir ülkenin hukuk problemi. Ancak bu ülkede bu mücadelelerin verilmemesi halinde, bunların göze alınmaması halinde olabileceklerin inanın hiçbir telafisi olmayacak. O nedenle bugün Değerli meslektaşımız Avukat Remzi Kazmaz'ın şahsında açılmış olan davada bütün duyarlı yurttaşlar ve hak savunmanın riskini üstlenmeyi bilen dostlar olarak mahkeme salonunda yer aldık ve tam da anlattığımız bu hukuk açmazını yaşadık. Önümüzdeki günlerde bu duruşmada savcılık bunun bu ülkede suç olduğunu, söylenenlerin suç olduğunu ve sanık Remzi Kazmaz'ın bunun için cezalandırılması gerektiğini düşündüğünü mahkemeden talep etti. Diğer meslektaşlarımız ve bu davada görev alan bütün avukat arkadaşlarımız bunun neden olmaması gerektiğini mahkeme heyetine ifade edebilmek için yirmi üç Ekim'e kadar süre aldılar. O gün Türkiye'de hak savunmanın gerçek bedelini bir kez daha yaşayıp göreceğiz. Ama hiçbir an hak savunmaktan, ülkemizi savunmaktan ve ülkemizi cezalara rağmen sevmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bütün duyarlı dostları yirmi üç Ekim günü yapılacak olan karar duruşmasında aynı dayanışma içinde burada olmaya davet ediyorum. Biz buradayız, onları da bekliyoruz.
Bugün